Ankara'dan herkese selamlar. Bugünkü tarifimiz için uygun bir tavaya iki üç yemek kaşığı sıvı yağ alıp üzerine iki yüz gram kadar doğranmış tavuk etini alalım. Kavrulan tavukların üzerine üç yüz gram doğranmış mantarı da ilave edip mantarlarla birlikte kavurmaya devam edelim. Bir adet yemeklik doğranmış kuru soğan da ilave ediyorum. Soğanlarla birlikte kavurmaya devam ediyorum. Bir adet kapya ve bir adet de yeşil biberi doğradım. Yemeğimize ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Tuzunu, karabiberini ve kırmızı biberini de ilave edip